Kemal.
Bende. Kaçtım.
10 saniye, 10 saniye dayan.
Dön. Atla.
Dönme.
Aa! Aa! Son anda tutma beni mal kırmı ya bu aptal. Arkama baksana. Kuyruk var mı arkamda? Yok.
Nasılmış deş atılan yer?
<laughs> Evet abi orası işte. Bir son işte abi.
Tamam aldım. Aa son! Kanka hayır yerle bile girmedim ki. Tuttu beni. Tuttu beni. Tuttu beni. Nasıl?
Adam tutmuş.
Yok sen miydin?
Katılacak. Namık Çoltur sağ bek, aynı zamanda orta saha olarak Fenerbahçe formasıyla gelip böyle adamı işte Galatasaray'a <laughs> koyarlar. Böyle kalırsın işte sevgili Namık. <laughs> Öyle Fenerbahçe fotoğrafıyla fotoğraf çektirip abi beni de kadroya ekle demek kolay tabi. Böyle adamı Galatasaray altyapısı yaparlar işte, kalırsın. <laughs>
Söylemek istemiyorum çünkü ben artık yayınlarımda küfür eden bir insan değilim. Ben sakızı bıraktım. Ben küfürü bıraktım.
Al amına kodum çocuğu. Ben tutamıyor muyum? Ben itemiyor muyum? Amına kodumun çocuğu. Gel. Ha ne oldu? Gel kulaklarını sikeyim gel. Ha gel lan. Amına kodumun matruşka piç kurusu. Ha seni de sikeyim. Seni de sikeyim.
Geçemezsem ağlarım.
Seni de sikeyim. Gel seni de sikeyim. Gel. Heh ne oldu? Al. Al seni de sikeyim. Hepinizi sikerim lan. Sırayla sikeceğim lan. Dinlene dinlene amına koyayım. Gel. Gel matruşka piç kurusu gel buraya. Ha amına koyayım. Ha gel gel.
Gel fasulyene sıçayım gel.
Oh, number one. Hop geçti.
Son geçen benim.
Bir başkadır benim.
Elini kırarım senin. Senin o elini kırarım senin. Senin o elini kırarım senin. Oğlum itiyordu beni. Lan ne yapıyorsun lan? Hayır! Lan ne yapıyor bu? Lan! <laughs> Allah belanı versin! <laughs> Allah senin belanı versin! Oğlum niye bırakmıyor?
Şunu keseceğim. Çok güzelim. Kafa, zeka, her şey var.
Büyük sıkıntıdayım hocam. Şu an daha fazla duramayacağım gibi.
Bak şu hareketi yapar mısın? Kapandın ya.
Tamam.
Ananı sikim Ali, ne yapıyorsun? Ya
Ali'nin boyunda parmak olmadı lan onu hep.
Yere böyle sıfır. Ne yap?
Orospu çocuğu.
Oğlum tansiyonu çıkacak amına koyayım.
Baba amına kodumu yemin ediyorum.
Bak baştan göster, bir daha gösteriyorum.
O Wolf'u taksana, o Wolf'u tutsana. O Wolf'u tut, bir daha tut.
Hayır, hayır. Hayır. Çekil, çekil orospu evladı seni. Allah belanı versin senin. Çekil. Hayır. Bıraksana it oğlu it. Bırak, bırak.
Bu arada ilk kapıyı bulamayan orospu çocuğudur. Bir tane kapı kırılmıyor çünkü.
Oğlum benim annem falan izliyor.
Ne izliyor mu? Tamam <laughs> özür dilerim.
Şuraya attım direkt.
<laughs> Amına koyayım, görmediler.
Anasını sikeyim ya. Gerçekten inanılmaz ya.
Bekle. Bekle, geldim sayılır. Şurada bir aksilik yaşamazsam yine.
Adam nasıl aşağı düştü lan? Adamı aşağı ittim dayı.
Orada çok fena itiliyor.
Birini eledim dayı, birini eledim.
Geliyorum, az kaldı.
Ya hayır, onu da ittim. Hayır, beni de itiyor.
Hayır, biri beni itti abicim.
Ha ben daha iteceğim. İteceğim dayı dur. İtiyorum. Hayır, hayır düştüm, hayır. Hayır ben düştüm ya. Hayır.
Geçen Batuhan'a host atıyorum, diyor ki yarra yedik Kemal host attı diyor. <laughs> Yarak saldırısını yedi. Dur Batuhan MNT VIP verelim.
Host attın lan. Lan niye
Ulan host attım. Ulan host attım. Ananı sikeyim. Yanlışlıkla host attık. Alo burada.
Attın.
Ulan yanlışlıkla host attık arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. El alışkanlığı. Burada mısınız? Geldiniz mi geri?
Ben zaten bir alt kata ineceğim mecburen. Hatta bir alt kata da. Aa ne ya?
Oha ne yapıyorsun? Kıçı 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 kıçı. Aa, puh.
Kışın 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 kışın. Ba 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 ba. Oh. Where is life?
Yine mallar elendi amına kodum manyağı.
Time'la atamıyorsunuz, olmuyor. Gülmezsen ban at. Hotrina.
Ferrari. Lamborghini.
Maserati.
Pagani.
Hyundai.
Ya filmeme rağmen güldüm.
Orospu çocuğu!
Ne oldu?
Bahsettiğim herif beni aşağı attı abi.
Aa beni de attı! Horoz orospu çocuğu değil mi Rauf?
Evet! Oğlum herif bayağı sürükledi attı beni aşağı yani. Mountain gibi amına koyayım.
Aa, atıyor insanları yere.
Ananı satayım. Anam kolum kaldı orada. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne oldu lan? Ne? O siktir.
Ya. Hayır ya, hayır ya. Döngüye girdim ya.
Oğlum suratıma kapatıyor ya.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya. Ya senin amını sikimi korsan siktir git. Lan! Orospunun. Bu açılmıyor mu?
Ay. Bunda aslında sopayla kendine vurdurtup bayağı ileri gidebiliyorsun ha, ama şans lazım birazcık. Ben bir vurdurtacağım sopayla. Aha. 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 Lan ne en öndeydim Eren. Ananın ana. Şansım benim buraya kadar abi.
Abi vuramayacaksan. Biri de B'de, biri de B'de. Biri B site'da.
Amına koyayım.
Adam drone'la kol kola yürüyor amına. Zınk.
Ya Semih.
Helal.
Ne yap? Aa! Keriman! Neler oluyor abi oyunda?
Üzerindeki negatif hissiyat, özür dilerim bunu yaptığım için ama bunu yapmam gerekiyor.
Eray, bu olur mu? Baksana.
Hayır ben verdim bir dakika. Bekle. Bu şarkıyla olması gerekiyor.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Sevda dön memleketin haline bak. Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi.
Dedi döndük koltuğa. Orospu çocuğu niye durur? Ya baba bak. Eray bunu hep sen yapıyorsun. Bak, bilerek yapıyorsun. Bilerek yapıyorsun.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım BMW'n olur.
Var ana sayfada, o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur.
Subscriber olduğun için çok sağ ol. Yarağını yerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.